Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Arkada görmüş olduğunuz gibi sizlere söz verdiğimiz şekilde bugün itibariyle üç gün sürecek emek nöbet çadırımızı kurmuş olduk. Ulus Anıtı'nın önünde Eskişehir halkını bilgilendirmeye ve bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Az önce de basın açıklamamızı gerçekleştirdik. Biz bugün akşam saat yirmi iki, Cuma akşamı yirmi ikiye kadar burada nöbetimizi devam ettireceğiz. Ve iki gün boyunca da iş çıkışlarında sizleri buraya bekliyoruz, alana bekliyoruz, desteğe bekliyoruz. Cumartesi günü de saat on beşte ailelerle birlikte büyük bir basın açıklamasıyla buradaki emek nöbetimizi sonlandıracağız. Ama özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Cuma günü akşamı iş çıkışında ilk defa bir olay gerçekleştireceğiz. O da şu ki şubemize ait olan danışma kurulunu yine bu alanda burada yapacağız. O nedenle de özellikle başta danışma kurulu üyelerimiz olmak üzere danışma kurulumuzu bildiğiniz gibi tüm üyeye açık gerçekleştiriyoruz. Hepinizi alana davet ediyoruz. Bir kürsümüz olacak. İsteyen burada konuşmasını da yapacak ve danışma kurulunu ana gündemimiz özlük haklarımız ve milli beka sorunumuz şeklinde gerçekleştireceğiz. Hepinizi davet ediyoruz. Saygılar ve sevgiler sunuyoruz.